Bu millet ne edeple ne ahlak kaldı. Ya baştaki kimse bak yalvarıyorum ona. Lütfen Suriyeliler gitsin. Ve kiralar pahalı olan video atmış, sinir oldum o gün, çıldırdım. Allah'ım yarabbim Resulallah.
Değil mi abi?
Şimdi şöyle ki Türkiye artık bitmiş durumda. Şöyle yani Suriyeliler geldi, gitmek bilmiyor. Bir de üstüne bir kız kendi ülkesiymiş gibi hem hem de gelip bana diyor ki merdivene çıkıyorum, sana ne diyor. Ben o bir şey diyorum, kızdırıyor beni. Vallahi o kız kendi ülkesiymiş gibi bir de bana küfür ediyor.
Oğlum kız sana iş koyuyor işte. Daha ne istiyorsun ya?
İş falan filan koymuyor.
E dur abi.
Ondan sonra bir de üstüne Allah'ım yarabbim Resulallah. Bir de Sultanbeyli'de oturan bir adam mafya mıdır nedir? Beni sinir etti. Ya Suriye'ye karışmayın diye bir video atmış, sinir oldum o gün, çıldırdım. Yani bu Suriye'den gitmesi için elimle her şeyi yaparım ben. Küçük boylu olabilirim ama on dört yaşındayım. Ne döverler? Döverler. Görüşürüz. Yani bir de üstüne gelip beni alay etti. Ya baştaki kimse bak yalvarıyorum ona. Lütfen Suriyeliler gitsin. Bir de abicim şimdi şöyle ki bak siz beni tanıyorsunuz. Ben ilk geldiğimde kızdım bu millete. Onda azıcık haksızlık ettim. Ama hakikaten bu milletin hiçbir şeyi falan filan kalmadı. Çünkü niye diye sorarsanız bu millet ne edeple ne ahlak kaldı. Şöyle ki şimdi bu milletin bir huzuru var değil mi? Onun huzurunu aldılar. Mesela şöyle anlatayım. Ben doğduğumda bu millet çok güzel diyordum. Ama korona çıktıktan sonra dedim ki bu millet nasıl bir millet dedim. Nasıl bir millet dedim. Çünkü niye diye sorarsanız bu milletin kendi bir huzuru var. Bu milleti pasaportsuz giriliyor, doğru mu?
Ne yapılıyor?
Pasaportsuz giriliyor işte uçakla. Vizesiz yani. Ülkeden çıkırsa vizeli giriyorlar. Değil mi? Doğru diyorum şu an. Bir de şu Suriyeliler artık abicim bakın. Bir de Suriyeliler beni artık sinir etmeye başlıyor abicim. Bizim Sultanbeyli'de kaç tane Suriyeli var. Ben Sultanbeyli'de oturuyorum. Ve çok Suriyeli var. Ve kiralar pahalı olan şimdi yediğim içecek yirmi beş lira anda azıcık şu kadarcık ya kutu. Nasıl yapıyorlar bunu ya? Nasıl bir içecek içiyorsun? İçecek tutuyor en çok. Yemekten fazla içecek tutuyor.
Abicim şu an kızdığınızın farkındayım. Ama ben bıktım. İyi günler dilerim.
Teşekkür ederiz katıldığınız için.